Hacca gittiğiniz zaman eğer sonrasında Safa Merve varsa, erkekler ihram giydilerse izdiba yapıyorlar. Sonra remel yapıyorlar. İzdiba yapıyorlar, sağ omuzlarını açıyorlar. 7 şavtı da öyle yapıyorlar tavafın. 3 şavtında remel yapıyorlar. Neden? Efendimiz Aleyhisselam Umratul Kada'ya gidince Mekke müşrikleri dediler ki Muhammed Aleyhisselam'ın ashabı zayıfladı. Bundan sonra karşımıza çıkamazlar. Bundan sonra bu adamlar cihad edemezler dediler. Seyrediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam pazularınızı açın, onlar karşı dağlardan seyretsinler. Pehlivanlar gibi yürüyün. Eğer onlar yeniden yürürlerse Bedir'e, Uhud'a yürüdüğünüz gibi İslam'ı, Kur'an-ı Hakîm'i muhafaza ve müdafaa edeceğinizi, bu noktada yürürken geriye bakmayacağınızı, cennete, cemalullah'a koşacağınızı, onlar sizin şu tavafınızda müşahede etsinler. Üçünde pehlivanlar gibi yürür Müslümanlar. Şimdi o dağlara oteller yaptılar. Oralarda seyreden müşrikler yok. Ama hacca gidenler, umreye gidenler yine tavaf ederken remel yaparlar. Yine izdiba yaparlar. Neden? Söz veriyoruz Allah'a, diyoruz ki Ya Rabbi, eğer gözümüzün önünde imanımıza, kitabımıza, Kur'an-ı Hakîm'e birileri hakaret ederse söz veriyorum çiğnetmeyeceğim Kur'an-ı Hakîm'i Ya Rabbi. İslam'ın örtüsünü çiğnetmeyeceğim Ya Rabbi. Müslümanız biz. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. Müslüman kabadayı değildir. Karıncayı bile incitmez. Ama kitabına da sövdürtmez. İslam'a sövdürtmez. İmana sövdürtmez kardeşim.